Ben seni iyi tanıyorum da sen kendini bir tanıt bakalım, sen kimsin?
Hı. Sıyha Ali Osman. Kızı Fatma. Kel Osman'ın Mehmet hanımı.
Erbakan'ın.
Erbakan. Ha.
Ha.
Hı. Başka?
Adın soyadın ne?
Fatma Karakaya.
Karataşlı Karakaya oldu değil mi?
He, Karataşlı Karakaya oldu. <laughs>
<laughs>
Tabii. İyiyiz. Mal maşakat yok.
Yok mu?
Yok ya.
O, desene sosyete oldu.
He, tavuk yok, kedi yok.
He. Hadi ya.
Vallahi yok.
O, yanlış oldu vallahi.
Ha,
Yanlış yaptın. O zaman git şehire otur.
<laughs>
Şehir otur.
yok. Kedi köpek yok.
Şimdi senin ismin Fatma.
Evet.
Kimin ismi vermişler sana?
Babamın anasının adıymış. Kürt Fatması varmış. Anamın, babamın anasıymış.
Kimlerden o?
Valla orasını bir hatırladım, nereden bilmiyorum. Bilmiyorum valla nereden.
Hatıpların Ömer'in annesiyle kardeşmiş herhalde.
Öyle mi?
Ben öyle biliyorum ama yani Kürt Fatması mı diyorlar ona?
Heh, Kürt Fatması derler.
Lakamı Kürt Fatması onu.
Heh.
O
Eli bol, yedirmesini silmesini seven bir kadınmış.
öyle mi?
Hı.
He.
Yani öylelikle benim adım o Fatma.
Sen biliyor musun?
He?
O ebeci biliyor musun?
Aa, bilmem ben. Nereden bileyim ben?
Babanın annesini bilmiyor musun?
Aa, bilmem. Ben anamın anasını bilirim.
Nasıl? Deden kimdi?
Dedem Süleyman.
Süleyman.
O Aydoğmuş'tan gelme diyorlar.
Dedeni.
Dedem. Ha, dedem ölsün neymiş? O da şey, Kezban ebem yurt Burcu Brahma var. O da karıyı itaat etmemiş. Ondan sonra dedem de azıcık bir şey iyiymiş. İle neydi?
Hmm.
Hatır kırmayan bir insanmış. Çalışkanmış. Kezban ebemi vermişler. Ondan sonra dedeme vermiş.
Dedene. İkinci karı mı o?
Ha.
Ha dur hele.
Ha.
Sen onu biliyorsun o zaman.
Ben Kezban ben biliyorum. İbrahim dedemi de biliyor.
Nasıl İbrahim dede?
Burcu İbrahim.
Ha Korucu İbrahim biliyor, onu ben de biliyorum. Bir dakika bilinen o ebecik demek sizin babaanneniz değil. Öyle mi?
Değil.
Esas babaanneniz Fatma'ymış.
Fatma'ymış. Anamın anası Kezban işte.
Vay be. İşte o Fatma ebecik kimlerden de onu biliyor musun? Kürt Fatma'sı öyle mi?
Bilmiyorum.
Kürtler lakabı o kadından mı geliyor size?
He, o Kürt Fatması diye şey, Kuşcan döndüren öyle der. Kürt Fatması ben nasılmışım ben bilmiyorum da. Kürt Fatması diye delten ünlerdi bana.
He.
Kızı kana.
Evet.
Onu öyle ünlerdi.
Dedenin şey konusunda Aydoğmuş tarafından mı gelmiş?
Aydoğmuş'tan.